Arkadaşlar hepinize selamlar. Yenilenen Dacia Duster dün itibariyle yani yirmi beş Ağustos'tan itibaren ülkemize satılmaya başlandı ve lansmana özel indirimler olduğu için takipçi arkadaşlara bu durumu ulaştırmak için videoyu çekiyorum. Çünkü Duster'ın bir paketi yüzde seksenlik Ö T V diliminde yer alıyor ve ham fiyatı üzerinden yaklaşık yedi bin T L indirim yaparak yüzde elli Ö T V dilimine düşerek altmış yedi bin T L indirim yapmış oluyorlar. Araç durumuyla ilgili yetkililerden aldığım bilgi aynen şu şekilde. Ağustos ve Eylül ayı için yeterli seviyede stokumuz bulunuyor. Yanlış bir anlaşılma olmasın. Bahsettiğim marka ile organik ya da inorganik olarak hiçbir bağım yok. Bu arabalara bu fiyatlar verilmez zaten. Benim amacım mevcut bu düzende, bu vergi sisteminde böyle bir durum var. Düşünenlere yardımcı olmak, haber vermek ve bilgi paylaşmak. Kamu spotundan sonra Duster'dan bahsetmek istiyorum. Duster ilkin iki bin on yılında üretildikten günümüze kadar tüm dünya piyasasında iki milyon adet satıldı. Ülkemizde ise yaklaşık yüz kırk beş bin adet Duster satıldı. Dostlar, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olan elleriniz dert görmesin inşallah. Dacia Duster'ın dış tasarımına baktığımızda makyajsız halinden ayrılan çok cüzi yerleri var. Dacia ilk kez Sandero'da kullandığı Y şeklindeki L E D farları Duster'da da kullanmış. Bir başka değişiklik ise panjur üzerindeki üç boyutlu kabartmalarda yeni krom detaylar eklenmiş. Ön ızgaradaki bu krom görünüm L E D farlarla bir bütünlük sağlamış. Tarihinde ilk kez L E D ön sinyal farlarını kullanan Duster, renk seçeneklerine Arizona turuncusu dedikleri seçeneği de bulunduracak artık. Arka kısma geçtiğimizde değişen tek şeyin stop grafikleri olduğunu görüyoruz. Ön farlarda kullanılan Y formlu L E D aydınlatma stoplarda da devam etmekte. Bagaj kapağının üzerindeki spoiler tasarımı ile Duster yakışıklı olmuş diyebiliriz. Yetkililerin söylediklerine göre aracın aerodinamiği daha da gelişmiş. Rüzgar tünelinde test edilmiş Duster'ın arka spoiler ve yeni jantlarıyla rüzgar sürtünme katsayısı optimize edilmiş. İç mekana baktığımda vay anasını dedim. İşte makyaj olduğu burada ortaya çıktı. Yeni sekiz inçlik dokunmatik ekran, ileri geri hareketli geniş bir kol dayama, artık hem sürücü hem de ön yolcu dirsek kavgası etmeden kol dayama kullanabilir. Yeni koltuk döşemeleri e işte dedirtiyor insana. Bu arada koltuk başlıkları biraz daha incelmiş. Arkadaki yolcular yolu izlemek için kafasını biraz daha az sağa sola yatırabilecek artık. Deri döşeme ve koltuk ısıtma seçenekleri de var. Tabii ki parasıyla. Duster'ın donanım özelliklerine pek girmeyeceğim. Donanım karşılaştırması videosunu yakında çekmeyi düşünüyorum. Şimdi yukarıdan çıkan kartlardan daha önce donanımlarını karşılaştırdığım üç beş araç var. İlgililere duyurulur. Yeni Duster'ın tamamen elektrikli direksiyon sistemi orta ve yüksek hızlarda yeniden ayarlanıyor. yetmiş kilometre saatin üzerindeki hızlarda biraz daha sertleşiyor. Bu yeni ayar sürüş güvenliği için önemli bir detay zaten.
Düşük hızlarda ise park ve manevraları kolaylaştırmak için yumuşak ayara geliyor. sekiz inçlik dokunmatik ekrana ek olarak kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özellikleri ile geliyor. otuz kilometre saat ile yüz kırk kilometre saat arasında çalışan kör nokta uyarı sistemi bulunuyor. Yeni Duster'da dört adet kamera bulunuyor. Bundan ötürü üç yüz altmış derece açılı kamera imkanı veriyor. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere, motora. Duster iyi hoş da otomatiği yok, bana hitap etmiyor diyenleri bir adım öne alalım. Evet, altı vitesli otomatik E D C şanzıman geldi sonunda. İki tekerlekten çekişli T S I yüz elli beygir motorla birlikte sunuluyor. E D C çift kavramalı otomatik şanzıman manuel şanzıman ile benzer seviyede yakıt tüketimi sunmakta. Yenilenen özelliklerden biri de L P G deposunun kapasitesi. Kapasite yüzde elli artırılarak elli litreye ulaşıyor. Bu sayede menzil toplamda iki yüz elli kilometre artıyor. Benzin deposunu da hesaplarsak toplam bin iki yüz otuz beş kilometre menzil vermekte. Fiyat kısmına geldiğimizde giriş versiyon Comfort donanım bir nokta sıfır turbo doksan beygirin liste fiyatı iki yüz dokuz bin T L. Lansmana özel yüz doksan dokuz bin T L satılıyor. Comfort Eco yani L P G'li turbo beslemeli yüz beygir iki yüz on dokuz bin T L iken kampanyalı fiyatı iki yüz dokuz bin T L. Comfort bir nokta iki turbo yüz elli beygir E D C otomatik şanzımanlı versiyonun liste fiyatı iki yüz kırk bir bin T L yerine lansmana özel iki yüz yirmi dokuz bin T L'ymiş. Comfort donanım bir nokta üç turbo beslemeli yüz elli beygir dört çarpı dört iki yüz kırk bir bin T L yerine iki yüz otuz bin T L. Comfort bir nokta beş dizel yüz on beş beygir iki yüz kırk bir bin T L yerine kampanyalı fiyatı iki yüz otuz bin T L. Comfort bir nokta beş dizel yüz on beş beygir dört çarpı dört vergisiz fiyatı üzerinden yaklaşık yedi bin T L indirim yapılmış. Bu indirim üç yüz yirmi yedi bin T L yerine iki yüz altmış bin T L'ye alınabiliyor. Kendimi satış temsilcisi gibi hissettim. Bu fiyat yerine şuna düştü. Son bilmem kaç gün. Listeyi siz de göreceksiniz. Önemli olan yerlerine değindim. Videonun sonuna geldim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.